Başımıza bu da geldi ve dünyanın en çok ziyaret edilen müzesi olan Louvre, on dokuz Ekim Pazar sabahı güpegündüz soyuldu. Müzenin ziyarete açılmasından sadece yarım saat sonra sabah saat dokuz otuzda Fransa Kraliyeti'ne dair en değerli mücevherlerin sergilendiği Apollon Galerisi üç hırsız tarafından sadece yedi dakika içinde soyuldu. Üç hırsız Louvre'a nasıl girdi? İşte gördüğünüz gibi merdiveni dayadılar, ellerini kollarını sallayarak girdiler, dokuz paha biçilemez mücevheri çalıp kayıplara karıştılar. Hatta öyle ki scooterla ya da bazı kaynaklarda motosikletle kaçtığı söylenen hırsızlar yolda giderken İmparatoriçe'ye ait olan ve bin üç yüz elli dört elmaslı elli altı zümrütten oluşan bu değerli tacı yolda düşürüp kırdılar. Louvre geçmişten bugüne dünyanın en popüler müzelerinden biri ve bu ilk soygun olayı değil. En büyük soygun bin dokuz yüz on birde yaşanıyor ve bilin bakalım ne çalınıyor. Mona Lisa bin dokuz yüz on birde Louvre'dan bir anda yok oluyor ve aslında çok uzun bir süre sonra fark ediliyor yokluğu. Gözler ise ilk şüpheli olarak ünlü ressam Pablo Picasso'da. Neden? Çünkü Picasso o sıralar satın aldığı iki heykel yüzünden resmi bir soruşturmaya tabi tutuluyor ve eseri onun çaldığı düşünülüyor. Fakat incelemeler sonucu tabii ki ortaya çıkıyor Picasso'nun çalmadığı. Peki kim çalmış? Bir dönem Louvre'da çalışan İtalyan vatandaşı Vincenzo Peruggia. Peruggia da tıpkı bugünkü hırsızlar gibi elini kolunu rahatça sallayarak Louvre'a giriyor, Mona Lisa'yı alıyor, koltuğunun altına, pardösüsünün altına yerleştiriyor ve müzeden çıkıyor. yirmi sekiz ay süren araştırmanın sonucunda Mona Lisa bir koleksiyonere satılmak üzereyken bulunuyor. Vincenzo sekiz ay hapis yatıyor ve kendisini asıl Fransızlar bu eseri bizden çaldı, Mona Lisa'nın yeri İtalya'dır sözleriyle savunuyor. Mona Lisa'ya dünya çapındaki ilk şöhreti getiren ise işte bu büyük soygun. Neden? Çünkü tıpkı bugün olduğu gibi hırsızlık hikayesinin yayılmasının ardından akın akın insanlar Louvre'a gelip Mona Lisa'yı görmeye, ziyaret etmeye geliyorlar. İkinci hırsızlık bin dokuz yüz seksen üçte yaşanıyor ve on altıncı yüzyıla ait bazı zırh parçaları çalınıyor müzeden ve tam otuz yıl sonra bulunarak Louvre'a teslim ediliyor. bin dokuz yüz doksan sekizde ise Camille Corot'un bir tablosu Louvre'un duvarlarından bir anda yok oluyor ve tablonun akıbeti hala belli değil. Ve son hırsızlık ise on dokuz Ekim iki bin yirmi beş sabahı yaşanıyor. Bütün dünya nefesini tuttu ve film sahnelerini aratmayacak bu soygun hikayesini ve kalan sekiz eserin akıbetini merakla bekliyor. Ben de heyecanla gelişmeleri takipteyim.